Yapmayın, etmeyin. Siz daha iyisine layıksınız. Yollarda kaza geçirenler, trenle gelip yüksek gerilim hattına tutulanlar, perişan olanlar var. Kabul alıp almayacağın belli değilken çalışma iznin yok, ev tutma hakkın yok, yok oğlu yok. Almanya'ya iltica etmeli misiniz? İltica Almanya'ya gelmenin çok hızlı bir yöntemi mi? İltica ettiğinizde Almanya size çalışma izni veriyor mu? Ailenizi alıp gelmenize fırsat var mı? İltica ettiğinizde Almanya'da ev tutabiliyor musunuz? Hayatınıza ne hızla başlıyorsunuz? Ya kardeşim, bu Alman konsolosluğu da randevu vermiyor. Bu randevularla niye uğraşıyorsunuz? İltica edin, çok hızlı bir şekilde ailecek gidersiniz diyorlar. Gerçekten bu doğru mu? Gerçekten Alman konsolosluğundan, Türkiye'den başvurup yedi sekiz ay, on ay, on iki ay, on altı ay vize beklemek yerine iltica kararını aldıktan sonra on gün içerisinde Almanya'ya geldiğinizde her şey sizin için daha hızlı mı çözülüyor? Süreç aynen bu şekilde mi ilerliyor arkadaşlar? Buna dair çok fazla soru alıyoruz ve bu soruları şimdi bugünkü yayında birlikte cevaplayacağız. İltica sadece sizi şu benim sağ ve soluma getirir. Burada bu havayı teneffüs edersiniz. Benimle birlikte bu sokakta Düsseldorf'un Königsallee'sinde yürürsünüz. Başka da bir özelliğiniz olmaz. Gelin bunu yakından anlatayım. Ne demek başka bir özelliğiniz olmaz? İltica ettiğinizde Almanya'ya gelirsiniz. Burada fiziki olarak bulunursunuz, o kadar. Almanya'ya kaçak gelmiş olursunuz. Zaten Almanya Şansölyesi Başbakanı Friedrich Merz'in çok yeni bir açıklaması var. Düzensiz göçü bitireceğiz diyor. Almanya'ya iki tür göç var. Düzenli ve düzensiz. Düzenli göç sizlerin nitelikli işçi vizesiyle Almanya'ya gelme meselesi. Düzensiz göçse Almanya'nın istemediği kaçak göçek bir şekilde Almanya'ya gelmek, kaçak olarak oturum izni alma çabası. Zaten Almanya'nın ben mücadele ediyorum, ben bunu bitireceğim, kapıları kapatıyorum dediği budur. Friedrich Merz ne söyledi? O açıklamaya yakından bakalım. Diyor ki çok kararlıyız. Almanya'ya düzensiz göçü kesin olarak bitireceğiz. Almanya düzenli göç almaya devam edecektir ve en önemli cümle şu: Almanya bir göç ülkesi olarak kalmaya devam edecek. Yani benim söylediğim, Almanya'nın yüz binlerce çalışana ihtiyacı var. Evet var. Bizim bu insanlara ihtiyacımız var. Bu insanlar Almanya'ya gelmeli ama kafasına göre değil, bizim seçtiklerimiz gelmeli. Bizi seçeni değil, bizim seçtiklerimizi istiyoruz diyor. Friedrich Merz'in söylediğinden ne anlıyoruz? Kaçak gelene aman vermeyeceğiz. Legal başvuranlara da fırsat vereceğiz. Onlar Almanya'ya gelecekler. Kaçak geldiğinizde bir defa sizden önce kaçakçılar kişi başı onar bin euro alıyor. on bin euro sizden, on bin euro eşinizden, beşer bin euro da çocuklarınızdan alıyor. Abi seni ailecek Almanya'ya götürelim. Şayet Almanya'ya ailecek gidersen red almazsın diyorlar. Aslında işin aslı öyle değil. Neden bunu söylüyorlar? Sen ne kadar kalabalık gidersen senden o kadar para alıyor. Yani kişi başı on bin, eşinden de on bin, çocuklardan da beşer bin. Onun derdi daha fazla para almak. Almanya'ya geldiniz. Şimdi bu burada benimle beraber bu gökyüzünü görüyorsunuz. Burada teneffüs ediyorsunuz. Fiziki olarak Almanya'dasınız. O kadar. Hiçbir hakkınız, hukukunuz yok. Mülteci kamplarında sürünmek zorundasınız. Sürünüyor musunuz? Almanya'da bazı mülteci kampları var. Gerçekten otel gibi. üç dört yıldızlı otel kalitesinde. Bazı mülteci kampları da var. Köpek bağlasan durmaz. Gerçekten. Sokak köpeklerini bağlayın. Almanya'da sokak köpeği yok da Durmazlar. Bu kadar kötü şartlar. Yani Almanya bir defa bu mülteci kamplarına geldiğinde, aldığında sizi önce omzunuzdaki apoletleri yok ediyor. Sizin bütün yıldızlarınızı atıyor. Sizi, yani bu bir yıldırma politikası değil. Bu bir seni sıfırlama politikası. Seni sıfırlıyor bu kampta. Ekmek kuyruğuna girdirtiyor. Para kuyruğuna girdirtiyor. İmza kuyruğuna girdirtiyor. Akşam ansızın odaya geliyor. O odada yatıyor musun yatmıyor musun haber veriyor. Benim söylediğim kamptan dışarı çıkamazsın. Çıksan şehirden ayrılamazsın. Şehirden ayrılsan eyaleti terk edemezsin. Benim söylediğim kadar uzaklaşabilirsin. Benim söylediğim sürede geri gelip imza atmak zorundasın diyor. Senin nerede olacağını bileceğim diyor. Seni bambaşka ülkelerden, coğrafyadan insanlarla aynı odaya koyuyor. Seni ve aileni bambaşka ülkelerden, bambaşka ten rengi olan kişilerle aynı odaya koyuyor. Sen gözünden sakındığın çocuğunu gerçekten savaştan çıkmış, savaşın ortasından gelmiş, eli baltalı, palalı insanlarla aynı ortamda, aynı kampta yaşatmak zorunda kalıyorsun. Şimdi iltica etmek zorunda olanları bu yayında istisna tutuyor, tırnak içine alıyor, kenara koyuyor. Ama hiçbir sebebi olmadığı halde sırf keyfi nedenlerle, sırf daha hızlı diye, sırf Almanya vize almak çok uzun sürüyor diye, sırf bu yol daha kestirme diye iltica edenleri anlamakta zorluk çekiyor. İltica etmeyin kardeşim. Biz de iltica edenlere yardım eden bir şirket değiliz. İltica edenleri Almanya'da legal sisteme katmak oldukça zor. İlticalar Türkiye'den geldiğinde red oranı yüzde doksan dört nokta altı. Kabul sadece yüzde altı. Bu Kürtlerde daha da yüksek oluyor. Türkiye Kürtleri geliyorlar, iltica ediyorlar. Onlar da neredeyse yüzde iki üç kabul alıyor. Çünkü artık ben Kürdüm, Türkiye'de baskı görüyorum, iltica edeceğim demek geçerli bir neden değil. Türk vatandaşlarından Türk kökenli olanlar biraz daha fazla kabul alıyor. iki bin on altı yılından bu yana uygulanan politikalar nedeniyle. Ama genel ortalamaya baktığımızda, hani size kaba hesapla şöyle söyleyeyim. Türkiye'den Almanya'ya iltica eden her on kişinin dokuzu red, bir tanesi kabul alıyor. Her yüz kişinin doksanı red, on kişisi kabul alıyor. Yapmayın, etmeyin. Siz daha iyisine layıksınız. Almanya'ya gelmek o kadar kolay ki. O kadar kolay ki. Bu kadar büyük kolaylıklar varken İstanbul'dan, Adana'dan, Antalya'dan, Trabzon'dan, İzmir'den uçağa binip Düsseldorf Havalimanı'na inmek varken Türkiye'den kaçakçılara gideceksin, para verecek. Türkiye'den bin bir macerayla Makedonya'ya, Üsküp'e, Sırbistan'a gideceksin. O ülkeler bile vizesiz olduğu halde artık seni almıyorlar. Niye? İltica yolu olarak kullandığını biliyorlar. Havaalanından geri çeviriyorlar. Buralara gideceksin. Buralarda kilometrelerce yol yürüyeceksin. Yol yürüdükten sonra Avrupa Birliği'ne gireceksin. Avrupa Birliği'ne girdiğinde her sınırda dağlardan yürüyeceksin. Bir ay, iki ay yol yürüyerek gelenler var. Yollarda kaza geçirenler, trenle gelip yüksek gerilim hattına tutulanlar, botla geçip botun devrilmesi sonucu boğulanlar, yaşamını yitirenler, sakat kalanlar, perişan olanlar var. Tek bütün vücut bütünlüğünü koruyarak Almanya'ya geldiğinde bile kabul alıp almayacağın belli değilken vücut bütünlüğünü koruyabilecek misin?
Vücut bütün olsa akıl sağlığını koruyabilecek misin? Akıl sağlıklı olsa yolda bir başka ülkenin polisi tarafından yakalanıp imza vermeye mahkum edilecek misin? Başka bir ülkenin polisi seni yakaladığında o ülkeye Dublin kuralı uygulanıyor. Yani diyelim ki Türkiye'den çıktın, Yunanistan'dan geçiyorsun, Yunanistan'da uygulanmıyor ama İtalya'dan geçerken İtalya polisi seni yakaladı, Almanya seni paketliyor, İtalya'ya gönderiyor. Hırvatistan'dan geçerken Almanya'ya geliyorsun, Hırvatistan polisi seni yakaladı, o zaman Almanya seni belli bir süre sonra Hırvatistan'a geri gönderiyor. Macaristan'a geri gönderiyor. Yapmayın, etmeyin. Kendinizi bunu reva görmeyin. Siz daha iyi şeylere layıksınız. Türkiye'de gerçekten üniversite mezunu insan sayısı çok fazla. Burada mülteci kamplarında üniversite mezunu yüzlerce Türkiye'li göçmenler var. Türkiye göçmenleri var. Yapmayın. Sizler üniversite mezunu hiçbir iltica şartını taşımayan ekonomik nedenlerle iltica eden kişilersiniz. Almanya ekonomik sebeplerle iltica edenleri kabul etmiyor. Etmeyeceğini de söylüyor. Ekonomik nedenler, Türkiye'nin geçinilemeyecek bir ülke olması, ekonominin zor olması sizin iltica etmenize neden değil. Türkiye'de Kürt olmanız, Türkiye Arabı olmanız, Türkiye Ermenisi olmanız, Türkiye gayrimüslim olmanız sizin iltica etmenize geçerli bir neden değil. Türkiye'de insan hakları ihlaline maruz kalıyorsanız, o insan hakları ihlali size yapıldıysa, ispatlı ise, kanunlu ise, Türkiye'de özgür yaşama hakkın yoksa, Türkiye'de tutuklanma riskin varsa ama bu tutuklama bir insan hakları ihlali gerekçesi ise evet o zaman iltica edebilirsin. Ben Türkiye'de uyuşturucu kaçakçılığı yapıyorum efendim, beni cezaevine atmak diyorlar. Her cezaevine atılan Almanya'ya gelemez. Yani işin hukuku bambaşka. Yapmayın. Almanya'ya kaçak yollarla gelmeyin. Uçağa binip gelmek varken yollarda perişan olarak, sakat kalarak, ölerek gözü yaşlı insanları gerinizde bırakmayın. İltica etmeye gelirken yollarda ölen birçok insan var. Sakat kalan birçok insan var. Geride bıraktıkları gözü yaşlı insanlar var. Bir bütün olarak Almanya'ya gelseniz bile otuz kırk bin euro sadece yolda simsarlara veriyorsunuz. Verdikten sonra da Almanya'da hiçbir hakkınız yok. Ya bütün bunları anlatıyor çünkü kendisi göç işi yapıyor. Onlara vermeyin, bize verin diyor. Vicdanınız kurumasın diyorum böyle şeylere. Vicdansızlar diyorum bunu söyleyenlere. Ben bana para vermeden göç edin diyorum. Bana para vermeyin kardeşim. İltica etmek isteyenin parası nasip olmasın bana. Bana para vermeyin. Sadece yapmayın diyorum. Çünkü bu yol doğru yol değil. Almanya'da fiziken bulunuyor olmak size hiçbir şey kazandırmaz. Çalışma iznin yok, çalışma ruhsatın yok, ev tutma hakkın yok, şehir değiştirme, eyalet değiştirme hakkın yok. Yok oğlu yok. Ama öbür tarafta nitelikli işçi olarak var oğlu var. Ne ararsan var. Gel kardeş, nitelikli işçi olarak gel. Çıkın çıkın gelin dediğimde nitelikli işçi olarak gelin diyorum. Size kaçak gelin demiyorum. Yeni bir yayında görüşmek üzere. Esen kalın.